Selamlar arkadaşlar, ben Gürkan. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar e, bu sabah saçım için güzel bir ürün uyguladım. Güzel bir e, maske yaptım. Saç maskesi. Şöyle saçıma çok faydalı gelebilecek bir ürün. Saç dökülmesiyle alakalı problemi olan arkadaşlara ben e, açık ve net söylüyorum. E, bu tarz ürünlerin paylaşımını yakında yapacağım kanalımda arkadaşlar. Saçlarınız için uygulayabilirsiniz. Saç dökülme problemi olan bütün arkadaşlar bu tip ürünleri uygulayabilir. Ee, bir de şöyle bir ön yargı var insanlarda. Ee, her saç tipine uygun ürün nasıl bulunur vesaire. Arkadaşlar, bütün saç tiplerine uygun bitkisel ürünler vardır. Sizlerin de bilmiş olduğu gibi saçımızın ve cildimizin doğal bir nem örtüsü vardır. O nem örtüsünü bozmayacak birçok ürün e, her saç tipine ve cilt tipine uygun olabilir arkadaşlar. Bazı ürünler vardır ki hani nereye sürseniz ya da ne tip bir olayda kullansanız çok faydalıdır. E, buna benzer bir ürün benim kullandığım üründe. Tamamen bitkisel ve doğaldır arkadaşlar. Saç dökülmesine birebirdir. E, kesinlikle özellikleri şudur. Saçınız hiç dökülmeyecek. E, çok hızlı uzayacak ve parlak ve kepeksiz bir hal alacak arkadaşlar. E, bu ürün gerçekten çok özel bir üründür. Saç dökülme problemi olan arkadaşlarıma buradan tavsiyelerim var. Beslenmelerine dikkat etsinler, saçlarına güzel baksınlar. Çünkü saç dökülmesinin maalesef telafisi zor olabiliyor bazı dönemlerde, eğer elinizde doğru bir ürün yoksa arkadaşlar. Onun haricinde kullandığınız sabun ve şampuanlara son derece dikkat edin. Genelde bitkisel şampuanlar kullanmanızı tavsiye ediyorum. E, bu tarz maskelerle, saç maskeleriyle e, karşınızda olacağım sizin. Ben kendim kullanıyorum, çok memnunum. Hiçbir şekilde e, bir problem yok. Hatta bu aralar uzun bir zamandır kullanmıyordum. Artık ben de işte haftada bir, on günde bir tekrar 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 yapacağım. E, ve yine hayrını görmeye, faydasını görmeye başlayacağım. Arkadaşlar, e, ürünüm gerçekten çok faydalı, çok güzel kullandığım bir ürün. E, size bu ürünlerin tanıtımını ve çeşitli zamanlarda tariflerini vereceğim. Bu tarz saç dökülme problemi yaşayan, kepeklenme problemi yaşayan, saçında aşırı yağlanma olan birçok saç problemi için e, kanalımı takip edebilirsiniz. Ara sıra böyle videolar atacağım arkadaşlar. E, lütfen kanalıma like atıp, pardon, videolarıma like atıp kanalıma abone olmanızı sizlerden rica ediyorum. Hepinize iyi günler ve mutlu yarınlar diliyorum. Beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum.